Merhaba. Bugünkü videoda insan zihninin en ilginç yolculuğuna çıkıyoruz. Psikolojinin tarihine. Bazen düşünüyoruz ki psikoloji sadece modern bir bilimdir. Ama aslında insan davranışını ve düşüncesini anlama isteği binlerce yıl öncesine dayanıyor. Hadi birlikte zamanda geriye gidelim ve bakalım. Psikoloji nasıl ortaya çıktı? Kimler bu bilimin temelini attı ve bugün hangi yönde gelişiyor? Merhaba. Bugünkü videoda insan zihninin en ilginç yolculuğuna çıkıyoruz. Psikolojinin tarihine. Bazen düşünüyoruz ki psikoloji sadece modern bir bilimdir. Ama aslında insan davranışını ve düşüncesini anlama isteği binlerce yıl öncesine dayanıyor. Hadi birlikte zamanda geriye gidelim ve bakalım. Psikoloji nasıl ortaya çıktı? Kimler bu bilimin temelini attı ve bugün hangi yönde gelişiyor? Psikolojinin tarihi antik uygarlıklardan başlar. Mısırlılar ve Babilliler insan davranışlarını ruh ile ilişkilendirirdi. Antik Yunan'da ise bu düşünceler daha bilimsel bir yön kazandı. Filozoflar Platon ve Aristoteles insan zihninin, duyguların ve düşüncelerin doğasını araştırdılar. Platon'a göre insan ruhu üç bölümden oluşur: Akıl, istek ve tutku. Aristoteles ise ilk defa psikolojik süreçleri fizyolojiyle ilişkilendirdi ve beynin bu süreçlerin merkezi olduğunu savundu. Bu fikirler basit görünse de sonradan bilimsel psikolojinin temellerini oluşturdu. Orta Çağ'da psikoloji, dini bakış açılarıyla yakından bağlantılıydı. İnsan davranışları genellikle ilahi irade, günah ve iman kavramlarıyla açıklanıyordu. Bu dönemde İslam bilginleri, özellikle İbn Sina, Avicenna ve El-Farabi, insan zihni hakkında çok önemli fikirler ortaya koydular. İbn Sina, El-Kanun Fit Tıp adlı eserinde beden ve ruhun birbirine bağlı olduğunu yazmıştı. Yani psikolojik durum insanın fiziksel sağlığını etkiler. Bu fikir bugün psikosomatik olarak bildiğimiz kavramın erken bir şekliydi. 17. ve 18. yüzyıllarda Avrupa'da bilim ve gözleme dayalı düşünce gelişmeye başladı. Bu dönemde René Descartes, "Düşünüyorum, öyleyse varım" diyerek insan bilincini bilimsel araştırmanın merkezine taşıdı. Descartes'in ruh ve beden ayrı sistemlerdir görüşü, psikolojinin uzun süre tartıştığı bir felsefi soruydu. Aynı dönemde John Locke, insan zihnini boş bir levha olarak tanımladı. Yani insan doğduğunda zihni boştur. Tüm bilgi deneyimle oluşur.
Bu düşünce daha sonra davranışçılık teorisinin doğmasına zemin hazırladı. En önemli dönüm noktası 1879 yılıydı. Almanya'nın Leipzig kentinde Wilhelm Wundt dünyadaki ilk psikoloji laboratuvarını kurdu. Bu olay psikolojinin felsefeden ayrılıp bağımsız bir bilim haline gelmesi demekti. Wundt, insan bilincini incelemek için içe bakış, introspeksiyon yöntemini kullandı. Yani kişinin kendi düşüncelerini gözlemlemesi. Amacı zihni küçük parçalara ayırıp nasıl çalıştığını anlamaktı. Bu yapısalcılık okulunun doğuşuydu. 20. yüzyılın başlarında bazı bilim insanları zihin ölçülemez, sadece davranış gözlemlenebilir dediler. Böylece davranışçı behaviorism akımı ortaya çıktı. John Watson ve B.F. Skinner insan davranışlarını uyarıcı ve tepki-reaksiyon ilişkisiyle açıkladılar. Onlara göre insan beyni kara kutu gibiydi. İçinde ne olduğunu bilmeye gerek yoktu. Sadece sonuçlara bakmak yeterliydi. Bu yaklaşım psikolojiyi uzun yıllar objektif ve ölçülebilir bir bilim haline getirdi. Aynı dönemde Sigmund Freud tamamen farklı bir bakış açısı sundu. Freud'a göre insan davranışlarının çoğu bilinçaltı güçler tarafından yönetilir. O, id, ego ve süperego kavramlarını ortaya attı ve psikolojide devrim yarattı. Freud'a göre çocukluk travmaları ve bastırılmış duygular ileriki yaşlarda davranışlarımızı şekillendirir. Tüm bu fikirler psikanaliz okulunun temelini oluşturdu ve terapi yöntemlerinin doğmasına yol açtı. 1950'lerde psikanaliz ve davranışçılığın katı yaklaşımlarına tepki olarak yeni bir akım doğdu. Hümanist psikoloji. Bu akımın öncüleri Carl Rogers ve Abraham Maslow'du. Onlara göre insan sadece davranışlar bütünü değil, kendini gerçekleştirmek isteyen bir varlıktır. Maslow'un ünlü ihtiyaçlar hiyerarşisi piramidi de bu dönemde ortaya çıktı. Hümanistler psikolojiye manevi, duygusal ve kişisel gelişim açısından baktılar. Bu yaklaşım günümüz kişisel gelişim teorilerinin temelini oluşturur. 1960-70'li yıllarda teknoloji ve bilgisayar biliminin gelişimiyle birlikte psikoloji yeni bir evreye girdi. Bilim insanları beynin nasıl bilgi işlediğini anlamaya çalıştılar. Böylece bilişsel psikoloji, kognitif psikoloji doğdu. Bu alan düşünme, öğrenme, hafıza ve karar verme süreçlerini inceledi. Psikoloji artık sadece davranışa değil, zihnin içsel mekanizmalarına da odaklanmaya başladı. Bugün psikoloji çok daha geniş bir alana yayılmış durumda. Nöropsikoloji, pozitif psikoloji, duygusal zeka ve hatta yapay zeka psikolojisi gibi yeni alanlar oluştu. Modern teknolojiler, beyin taramaları, yapay zeka modelleri bize insan beynini her zamankinden daha derin anlama fırsatı sunuyor. Artık psikoloji sadece terapiyle değil, eğitim, yönetim, pazarlama ve robot teknolojileriyle de yakından ilişkili. Böylece psikoloji, antik çağların felsefi sorularından başlayarak bugün beyin dalgalarını analiz eden modern bir bilime dönüştü.
İnsan zihnini anlamak belki hiçbir zaman tamamen bitmeyecek bir yolculuktur ama her adım bizi kendimize biraz daha yaklaştırır. Unutma, psikoloji sadece bir bilim değil, kendini tanıma yoludur. Eğer sen de bu alana ilgi duyuyorsan, demek ki sen zaten bu yolculuğun bir parçasısın.